Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba gençler. Newton'un hareket kanunları öğretici test ikinin çözümleri ile beraberiz. İlk sorumuzda makara ağırlığının ve sürtünmelerin önemsiz olduğu sistem serbest bırakıldığında ipte oluşan gerilme kuvveti seksen dört Newton olmaktadır. Buna göre M kütlesi kaç kilogramdır diye sorulmuş. Bakın bu ipteki gerilme kuvveti seksen dört ise bu soruların çözümünde gençler bakın şöyle bir kuralımız var. Aynı ip üzerindeki gerilmeler birbirlerine eşit fakat iki yönlüdür. Mesela diyoruz ki burada bu ip üç kilogram kütleli cismi yukarı doğru çekerken buradaki M kütleli cismi de yukarı doğru çekecektir. Fakat biz şuradaki makaraya en yakın noktadan çizgi çektiğimiz zaman bakın aynı ip bu makaranın bu noktalarını aşağıya doğru çekecektir. Demek ki aynı ip üzerindeki gerilmeler eşit fakat iki yönlüdür. Peki bu makara sistemi dengede olduğuna göre yukarı doğru çeken seksen dört Newton'luk bir kuvvet varsa bakın bu ikiye bölünmüş. Demek ki buradan aşağıya doğru çeken de kırk iki Newton, buradan aşağıya doğru çeken de kırk iki Newton. Peki burada üç kilogram kütleli bir cisim var bakın. O halde yukarı doğru çeken T ip gerilmesi de kaç Newton olacaktır? kırk iki olacaktır. Bakın yine M kütleli cismi de yukarı doğru çeken kuvvetin büyüklüğü ne olacaktır? kırk iki Newton olacaktır. Şimdi gelelim. Buradaki bize istenilen M nedir diye sormuş bakın. Öncelikle sistemin burada hareket ivmesini bulalım gençler. Bu sistemin hareket ivmesini bakın biz nereden bulacağız? Buradan bulacağız. üç kilogram kütleli cismi biz dışarıya çekelim bakın gençler. Ve buna etkeden kuvvetlere bakalım. Bakın bu bizim üç kilogram kütleli cismimiz. Bu cismi aşağıya doğru çeken bir ağırlığı vardır. Bakın ağırlık M çarpı G'dir. Demek ki burada üç kilogram kütleli cismi aşağıya doğru çeken kuvvet otuz Newton'dur. Bunu nereden bulduk? M çarpı G'den bulduk bakın. G cismin ağırlığı demektir. O da kütle ile çekilmesinin çarpılmış halidir. Peki bu cismi yukarıya doğru çeken bir kuvvet var. Bakın bu da nedir? kırk iki Newton'luk bir kuvvettir. Bakın yukarı doğru çeken kuvvet de kırk iki. Peki biz artık burada karar vereceğiz bakın gençler. Yukarı doğru çeken kırk iki, aşağıya doğru çeken otuz ise demek ki bu cismin hareket yönü ne taraftır? Yukarı doğrudur.
O halde hareket yönü yukarı doğru ise kırk iki Newton'luk kuvvet kimden büyük? otuzdan büyük. Ya da diyoruz ki bakın T ip gerilmesi aşağıya doğru çeken cismin ağırlığından büyüktür. Peki dinamiğin temel prensibini getirip burada üç kilogram kütleli cisme uygularsak yukarı doğru çeken kırk iki, aşağıya doğru çeken otuz. Cismin kütlesi bakın üç. Burada çünkü üç kilogram kütleli cisme uyguladık. Hareket ivmesi A'dır. Buradan on iki üç çarpı A'ya eşitse demek ki cismin hareket ivmesi dört metre bölü saniyenin karesi olur. Şimdi gelelim diğerine bakın. Burada M kütleli cismi aldık bakın gençler. Bu cismi aşağıya doğru çeken M çarpı G var. Bakın bu da nedir? G'yi on alırsak on M var. Peki bu cismi yukarıya doğru çeken kuvvet nedir? Bakın kırk iki Newton'luk bir kuvvettir. Peki ama bu sistem bakın ne tarafa doğru hareket ediyor? Böyle hareket ediyor. Demek ki buradaki M kütleli cismin hareket yönü nedir? Aşağıyadır. Bu durumda aşağıya doğru çeken on M kimden büyük olur? kırk iki Newton'luk kuvvetten büyük olacaktır. Peki şimdi burada dinamiğin temel prensibi F net eşittir M çarpı A'yı biz kime uyguladık? M kütleli cisme uyguladık bakın. Net kuvvet nedir? Aşağıya doğru çeken on M, yukarı doğru çeken kırk ikidir. Cismin kütlesi M'dir. Peki hareket ivmesi nedir? dörttür. Peki buradan on M bakın eksi dört M kime eşittir? kırk ikiye. Peki buradaki işlemi şuradan devam edecek olursak bakın altı tane M kırk ikiye eşitse demek ki buradaki M kütlesi ne çıkacaktır? yedi kilogram çıkacaktır. O halde doğru cevabımız D seçeneği olur. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza gençler. Sürtünmesiz bakın yatay düzlemde kütleleri M bir, üç M ve M olan cisimler F kuvvetiyle çekilmektedir. Cisimler arasındaki T ip gerilmesi iki F bölü beş olduğuna göre M bir kütleli cisim kaç M'dir diye sorulmuş bakın. Öncelikle sistemin hareket ivmesini bulmamız lazım. Bakın ya da direkt ben şuradan yapalım gençler. Burada biz M bir kütleli cismi aldık bakın. M bir kütleli cismi sağa doğru çeken kuvvet nedir? F'tir. Bakın sürtünme yok. Peki bu cismi sola doğru çeken bir kuvvet var. Ya da burası artı yön, burayı da eksi yön kabul edersek eksi yönde çeken kuvvet nedir? T'dir. Buradan dinamiğin temel prensibini buraya uygulayacak olursak sistemin hareket yönü bakın böyledir. Hareket yönü böyleyse demek ki F kuvvetimiz T'den büyüktür. Peki cisme uygulanan net kuvvet eşittir M bir çarpı A'dır. Peki buradaki net kuvvet nedir? F eksi T eşittir M bir çarpı A olur.
Peki biz buradan F'i yazdık. T ip gerilmesinde ne demiş bakın gençler? iki F bölü beş demiş. Bu da M bir çarpı A'ya eşit. Buradan üç F bölü beş kime eşit olur bakın? M bir çarpı A'ya eşit olur. Demek ki bizim burada bulmamız gereken nedir bakın gençler? Sistemin hareket ivmesidir. Peki biz burada sistemin hareket ivmesini de şuradan bulabiliriz bakın. Burada bizim bir pratik yöntemimiz vardı bakın. Pratik yöntemimiz neydi gençler? Burada M kütleli bir cisim varsa bakın buradan da böyle çeken üç M kütleli bir cisim varsa ve buradan bu şekilde çeken T ip gerilmesi kime eşitti? Çektiği kütleler bakın toplamı çarpı sistemin ivmesiydi. Peki buradaki T ip gerilmesini bize ne vermiş bakın? iki F bölü beş vermiş. Peki toplam kütle nedir? dört tane M'dir. Sistemin ivmesi ne çıkacaktır? Buradan A çıkacaktır. O halde sistemin ivmesi A nedir? Bakın burada dört ile ikiyi ben sadeleştirirsem bakın F bölü on M çıkar. Demek ki burada sistemin ivmesi F bölü on M'e eşit çıktı. Bakın dört ile iki gitti. iki buraya geçti. Sistemin ivmesi F bölü on M oldu. Peki getirip burada M bir kütlesini bulabilmemiz için bakın ne olacak? üç tane F bölü beş çarpı A olacak. Peki buradan üç F bölü beş A'nın yerine biz ne yazacağız bakın? F bölü on M yazacağız bakın gençler. Buradan bizim F'ler birbirlerini götürürse bakın üç çarpı on M de yukarı çıktı. Aşağıda kim kaldı? beş kaldı. Peki on ile beşi sadeleştirirsek bakın şurada burada iki kalacaktır. O halde üç kere iki altı. M bir kütlesine çıkacak buradan altı M çıkacaktır. O halde doğru cevabımız E seçeneği olur. Şimdi gelelim bir diğer soruya. Bakın sürtünmesiz yatay düzlemde K ve L cisimleri F kuvvetiyle itilmektedir. L cisminin K cismine uyguladığı tepki kuvveti F L'dir. Buna göre yukarıdaki yargılardan hangileri yapılırsa F L tepki kuvveti artar. Şimdi bakın arkadaşlar öncelikle buradaki kuvvetleri bir büyütelim. Bakın burada bizim bir K cismimiz var. Bunun yanında da bir L cismimiz var bakın şu şekilde. Peki buna da etki eden de bir F kuvveti var. Peki sürtünme olmadığı için sistemin hareket yönü bu tarafa bakın gençler. Yani burası artı yön olsun, bu da eksi yön olsun. Şimdi K cismi L'ye bir etki uyguluyor. L de buna aynı büyüklükte fakat zıt yönde tepki kuvveti uyguluyor. L'nin K'ya uygulamış olduğu tepki kuvveti nedir? F L'dir. O halde biz kimi alıp inceleyeceğiz gençler burada bakın. K cismini alıp inceleyeceğiz bakın. K cismini buraya aldık ve K cismine etki eden kuvvetlere bakacağız gençler. Bu bizim K cismimiz. Şimdi bu K cismi bakın hareket yönü ne taraf? Bu tarafa doğru. Peki bunu bu tarafa doğru hareket ettiren kimdir? F kuvveti. Sürtünme kuvvetimiz yok. Peki bu K cismine bir de bu tarafa doğru tepki kuvveti var. Ama hareket yönü artı yönde olduğu için F kuvveti F L'den büyüktür. İşte getirip dinamiğin temel prensibini biz buradaki K cismine uygulayacağız. Net kuvvet nedir? F eksi F L'dir. O da M K çarpı A'dır. Peki biz buradan F L'yi sorduğuna göre F L'yi çekersek bakın gençler, F eksi M K çarpı A sistemin ivmesi bulunur. Peki biz buradan sistemin ivmesini bulacağız gençler. Sistemin hareket ivmesi cisme etki eden net kuvvet bölü toplam kütledir. Peki buradaki net kuvvet nedir? Bir F var. Sürtünme kuvveti yok. Peki toplam kütle kime eşittir? M K ile M L'nin toplamı. Peki biz burada getirip A'yı yerine yazarsak gençler F eksi M K çarpı F kuvveti bölü M K artı M L eşitliğini buluruz. Şimdi artık buradan yorum yapabiliriz. Bakın birincisi hangisi diyor yapılırsa F L artar diye soruyor bakın. F kuvvetinin artması. Bakın dikkat edin gençler. Buradaki F kuvvetinin artması ne yapar? Buradaki F L'yi artırır. O halde bizim birinci öncülümüz doğru. Bakın F'in artması F L'yi ne yapacaktır? Artıracaktır. Bu doğru. İkincisi K cisminin kütlesini azaltmak. Peki biz şuradan yorum yapalım bakın. K cisminin biz kütlesini azalttık. Yani şuradaki K'mız azaldı. K azalırsa sistemin hareket ivmesi artar. Demek ki K'nın kütlesi azaldığı zaman burası arttı. Ama buradaki M K'da azaldı. Bakın toplam artıyor. Bir de burada çarpım var. Çarpım azaldığı için buradaki azalma miktarı daha fazla olacaktır. Bakın dikkat edin. Çarpı şeklindeki azalma toplam şekildeki azalmadan daha büyüktür. O zaman burası azaldığına göre ve F de sabit olduğuna göre F L kuvveti ne yapacaktır gençler? Artacaktır. Demek ki ikinci öncül de olur. Üçüncüsü L cisminin kütlesini artırmak. Bakın L'nin kütlesini artırmak şu. Biz buradaki L'nin kütlesini artırırsak hareket ivmesi, bak şuraya gelelim, hareket ivmesi azalır. E peki çarpım azaldığına göre, F'de sabit olduğuna göre buradaki F L'miz ne yapacaktır? Artacaktır. O halde bizim doğru cevabımız E seçeneği çıkar. Şimdi gelelim son sorumuza bakın gençler. Burada şekil birde sürtünmeli yatay düzlem üzerinde durmakta olan cisme on altı Newton büyüklüğündeki kuvvet uygulanmaktadır. Cisme etki eden sürtünme kuvvetinin cisim üzerine uygulanan kuvvete bağlı değişimi şekil ikide verilmiştir. Buna göre cismin hareket ivmesi nedir? Bakın gençler, bu konu anlatılırken şuradaki on iki Newton'a ne demiştik? on iki Newton'un adı arkadaşlar bakın statik sürtünme kuvvetidir. Statik sürtünme kuvvetidir. Peki buradaki bakın dikkat edin on Newton'un adı nedir? Cisim hareketliyken cisme etki eden sürtünme kuvveti, yani kinetik sürtünme kuvvetidir. O halde biz soruyu çözerken kimi alacağız gençler? Kinetik sürtünme kuvvetini alacağız. Çünkü cismi hareket ettirebilecek minimum kuvvet nedir? Statik sürtünme kuvvetine eşit olan bir kuvvetti. Yani on iki Newton hareket ettirirdi. Ama biz buradaki cismimizi aldık bakın gençler. Cismin kütlesi kaç? iki kilogrammış. Peki bu tarafa doğru çeken F kuvvetimiz neymiş? on altıymış. Peki bunun hareket yönü böyle olduğuna göre ve bu kayan bir cisim olduğuna göre kayan cisimlerde sürtünme kuvveti neydi? Hareket yönüne ters yöndeydi. E bu da K çarpı neydi bakın gençler. Peki bu ne kadarmış bakın hareket ettiğine göre o zaman biz on Newton'u alacağız. Yani bu kinetik sürtünme kuvveti demektir. O halde sistemin hareket ivmesi cisme etki eden net kuvvet bölü M'dir. Peki net kuvvet nedir? Sağa doğru çeken on altı, sola doğru çeken on, kütle de nedir? ikidir. Peki buradan altı bölü ikiden demek ki sistemin hareket ivmesi ne çıkar bakın gençler? üç metre bölü saniyenin karesi olur. Sevgili gençler, herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Ders izleyin, bizimle kalın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.